Türkiye-Singapur Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı Adil Karaismailoğlu, Singapur'un Ankara Büyükelçisi Lee Peng Kok'u mecliste ağırladı. Dünyadaki ticaretin çok önemli bir bölümünün denizden yapıldığına dikkati çeken Karaismailoğlu, Singapur en önemli limanlardan biri olduğu için özellikle lojistik anlamda birbirimize destek vereceğimiz çok konu var ifadesini kullandı.
Türkiye-Singapur Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı AK Parti Trabzon Milletvekili Adil Karaismailoğlu, Singapur'un Ankara Büyükelçisi Lee Peng Kong'la mecliste bir araya geldi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sizi görmekten büyük bir mutluluk duyuyoruz.
Karaismailoğlu, iki ülke arasındaki ilişkilerin stratejik ortaklığa yaraşır bir şekilde güçlendirilmesine önem verdiklerini söyledi.
Diplomatik ilişkiler açısından 55. Stratejik İşbirliğimizin de 10. yıl dönümünü idrak etmekteyiz Singapur'la. En önemli limanlardan bir tanesi Singapur olduğu için özellikle lojistik anlamda birbirimize destek vereceğimiz çok konular var. Araştırma, geliştirme, yenilenebilir enerji konuları da konuşabileceğimiz ve karşılıklı faydalanabileceğimiz konular da önemli. Yoğunlaşan bu lojistikteki dijitalleşmede aslında çok önemli gündemimizde olan maddelerden bir tanesi. Singapur tarafında Türkiye açısından faydalanabileceği konular, özellikle Türkiye'nin Avrupa'ya yakın olması, orta koridor üzerinde önemli bir mevkide olması ve Avrasya'nın merkezinde olması, coğrafi konumuzun avantajları konusunda da parlamentolar arası yapılması ve yapmamız gereken işler doğrultusunda inşallah karşılıklı iyi niyet içerisinde bu dönemde herhalde biraz daha fazla görüşeceğiz.
Karaismailoğlu, Singapur Limanı'nın önemine de vurgu yaptı.
Dünyadaki ticaret hacmi de sürekli gelişiyor. Tabii bunların %90'ına yakında denizden yapılıyor. Tabii ki Singapur dünyanın en önemli limanlarından bir tanesi. Türkiye'de bu genişleyen, büyüyen dünya ticaret hacminde payını gün geçtikçe artırıyor. O yüzden inşallah burada da önemli birbirimizden faydalanacağımız fikirler mutlaka çıkacaktır.
Singapur'un Ankara Büyükelçisi Lee Peng Kok da Türkiye-Singapur Parlamentolar Arası Dostluk Grubu'nun varlığından memnuniyet duyduklarını ifade etti. Her iki ülkenin de ilgisinin lojistik tarafında olduğuna dikkati çekti. Türkiye ile Singapur'un jeostratejik konum açısından benzerlik gösterdiğini belirten konuk büyükelçi, Singapur'un Türkiye için Asya'ya açılan bir kapı, Singapur için de Türkiye'nin batıya açılan kapı olduğunu belirtti.